Evet arkadaşlar, bugün sizin için üzüm yaprağı sarması yapacağım ama öncelikle içimizi hazırlıyoruz. İlk önce bir bardak sıvı yağımızı koyuyoruz. Sonra 2 orta boy soğanımız var, onları koyuyoruz. Ve daha sonra 2 çay kaşığı tuzumuzu koyuyoruz ve soğanlarımızın erimesi için biraz karıştırıp tenceremizin ağzını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine yarım kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası koyuyorum ben. Evet arkadaşlar, bu şekilde karıştırıyoruz soğanlı salçayı. Evet, şimdi yıkanmış pirincimizi koyuyoruz tenceremize. Pirincimizle soğanımızı karıştırıyoruz. Pirincimiz şu anda suyun içinde kalana kadar suyumuzu koyuyoruz. Hazırladığımız içe baharatlarımızı, nane, pul biber, kırmızı toz biber ve karabiberimizi ekliyoruz. Ardından bir tutam maydanozumuzu ekliyoruz. Son olarak da bir diş sarımsağımızı koyuyoruz. Ve malzemelerimizi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, içimiz hazır. Şimdi yaprağımızı sarmaya başlayacağız. İçimizi yaprağın üzerine koyuyoruz. Kenarlarından katlıyoruz. Şu şekilde ve sarıyoruz. Evet arkadaşlar, sarmalarımız hazır. Üzerine limon dilimleriyle süsledik. Sarmamızın üzerine pişerken dibi tutmasın diye 2 su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Bu şekilde gezdiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dolmamız pişmeye yakın. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Bu şekilde gezdiriyoruz zeytinyağımızı. Ve bir tane limonu döküyorum ben. Lezzet tam kıvamında olsun diye. 5 dakika daha bunlarla beraber pişmeye devam ediyoruz. Afiyet olsun.